Halkın seçtiği bir cumhurbaşkanı seçimini daha geride bıraktık. Sonucu zaten belli olan bir seçim oldu. Çünkü muhalefet, muhalefet kalmaktan öteye gidemedi. Başbakanlık sorununa da el atan seçilmiş Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ahmet Davutoğlu'nu getirerek çözdü. Eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül başbakanlık koltuğuna öylece baka kaldı, harcandı. A K P'de böyle gelişmeler devam ederken C H P'de hafif kızışmalar oluyor ama sorun yine çözülemiyor. Türkiye'de bir liderlik sorunu söz konusu. Muhalefetin de sorunu bu. Lider yok. Başına getirdikleri partinin genel başkanlığını yürütecek kapasitede bir lider yok. Sadece piyon olmaktan öteye gidemeyen kişiler mevcut. Oysaki liderlik vasfı çok güçlü bir vasıftır. Herkeste bulunmaz. Öyleyse muhalefet içinde bulunduğu partinin genel başkanlığına öncelik olarak lider aramak zorundadır. Yoksa hep muhalefet olarak kalacak ve düştüğü durum trajikomik olmaktan öteye gidemeyecektir. Lider önde gelen, peşinde sürükleyen demektir. Lider ya da önder, mensup olduğu halkın toplumuna yarar sağlayan değişimi yönetmek için sorumluluğu, sezgi, zeka ve bilgiye dayalı karar ve uygulamalarla taşıyan kişiye denir. Lider elindeki gücü kullanabilme kapasitesine bağlı olarak çevresini etkileyen kişidir. Gerektiğinde aldığı zor kararların ve sonuçlarının ardında durmasını bilir. Lider insanın başkalarından aldığı bilgilerle bilgili olabildiğini ancak sadece kendi aklıyla akıllı olabildiğini bilir. Bu nedenle çevresine danışır ancak son kararı hep kendisi verir, şüphesiz tüm sorumluluğu alarak. Ve Sayın Tayyip Erdoğan da öyle yaptı. Danışır gibi göründü ama sonunda hep kendi bildiğini yaptı ve sonuç malum Cumhurbaşkanı olarak geri döndü. Üstelik geçmişte sen muhtar bile olamazsın söylemine karşın. Temel yaklaşım olarak çevresinde bulunan bireylere hitap gücü, sahip olduğu bilgi ve vizyonuyla etkileyip sürükleyen bir yapıya sahip, insanları dinler ve anlamak için özel çaba sarf eder. Çevresindeki herkesin en iyi yanlarını geliştirmelerine olanak sağlayacak olumlu değişim ve sürekli öğrenme ortamları sağlar. Sahip olduğu güçlü sosyal değerler sayesinde çevresinde yarattığı karizma, sahip olduğu örnek kişilik ve tutarlı davranışları diğer insanlar için etkin bir rol modeli olmasına yol açar. Sayın Recep Tayyip Erdoğan da bu özelliklerin hepsi olmasa da bir kısmı mevcut. Ya muhalefette bu bahsettiğimiz özelliklerin hangisi var? Solun evrensel değerlerini hiçe sayan muhalefet, hiçbir değer üretmeden sadece Tayyip Erdoğan'a karşı bir yol izleyerek sadece tüketti. Hiçbir şey katmadı, kazanmadan harcamak üzerine kurgulandı. Muhalefetin acilen biz nerede hata yaptık sorusunu aralarında cevap aramaları gerekiyor. C H P ve M H P yenilginin nedenlerinin aranması hayati önem taşıyor. Bu partilere gönül vermiş seçmenleri ezik bir ruh hali içinde bulundurmak en büyük insafsızlıktır.
A K P geçen yerel ve bu yıl Cumhurbaşkanlığı seçimlere başına gelebilecek en kötü koşullarda seçime girdi. Yolsuzluk kıyametleri, gezi olayları, Gülen cemaatinin A K P ile kıyasıya bütün gücüyle savaşması, rüşvet skandalı. A K P'de böyle bir boşluk varken muhalefet bunu bile kullanamadı. Sadece Tayyip onları nereye sürüklediyse o yöne doğru gittiler. Sadece Tayyip'e cevap vermekle yetindiler, bazen cevap bile veremediler. Hiçbir zaman gündem belirleyici olmadılar. Halkı daha iyi bir refah seviyesine getirme yönünde çalışmaları, projeleri olmadı. Tayyip nereye sürükledi, onlar oraya gitti. Sonuç ortada. Muhalefet artık silkelen ve gerçekleri gör. Acilen bir lider bul ve gereğini yap. Koltuğu ve üstünde oturanı değiştirmenin zamanı çoktan geldi. Sayın Cumhurbaşkanı sizin sayenizde Cumhurbaşkanı oldu. Sizin gibi yeteneksizler sayesinde. Ve halen Kılıçdaroğlu ciddi oranda bir oy kaybı iki bin on beş seçimlerinde yaşarsak genel başkanlığı bırakacağından bahsediyor. Halen olayın farkına bile varamamış. Muhalefette kalmayı başarmak Sayın Kılıçdaroğlu için büyük bir başarı arz ediyor. C H P halen derin uykularda seyrediyor, M H P'de ise bir tık yok. Yepyeni bir dönemde neler olacak? Hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Umarım geçmişte yaşananlardan dersler çıkarılır ve kimse kimsenin yaşam hakkına müdahale etmez, kimse kimseyi hakir görmez, kimse kimseyi ötekileştirmez. Er ya da geç sosyal adalet gelir, temennilerimizin temennilerde kalmaması dileğiyle hoşça kalın.